Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte onuncu sınıf kimya dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. P D F'imiz açıklama kısmında, diğer bütün yazılılar, diğer bütün derslerin yazıları açıklama kısmında, onlara oradan erişebilirsiniz. Biz bütün yazıların altında P D F'leri sizlere arkadaşlar ücretsiz sunuyoruz. Bütün P D F'leri indirip kullanabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili hem T Y T hem A Y T konu anlatım videoları, soru çözüm videoları açıklama kısmında, onlara da oradan erişebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın sakın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, bakın bir tablo verilmiş arkadaşlar. Beraber okuyalım ne diyor. Tabloda verilen A sütunundaki karışım örneklerinin türlerini, dağılan maddenin ve dağılma ortamının fiziksel halini dikkate alarak B sütunundaki ilgili boşluğa yazınız demiş. Bakalım. Gazoz verilmiş arkadaşlar burada. Gazoz ne? Gazoz arkadaşlar biliyorsunuz sıvının içerisinde gaz çözünmüş ve bunlar çözünmüş diyorum bakın. Bundan dolayı ne haldedir bu? Çözeltidir. Yani homojen karışımdır diyoruz. Türk kahvesi, Türk kahvesi biliyorsunuz içtiğiniz zaman bitmesine yakın dibinde telvesini görürsünüz. Telve ne halde? Katı halde. Dolayısıyla Türk kahvesi süspansiyon türü. Neden? Katı sıvı karışım olduğu için arkadaşlar biz buna süspansiyon diyoruz. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışım. Dikkat edin. Tozlu hava, bakın toz biliyorsunuz katı taneciklerden oluşuyor. Hava gaz. Yani gazın içerisinde dağılmış katı tanecikler var. Bu tip karışımlar arkadaşlar biz ne diyoruz tabii ki? Aerosol diyoruz bakın. Değil mi? Tozlu hava da bunlardan bir tanesi. Bakın gazın içerisinde katı dağılmış ya da gazın içerisinde sıvı dağılmış ise bu tip heterojen karışımlara biz aerosol diyoruz. Yine duman da buna örnek olarak verilebilir. Zeytinyağı su sıvı sıvı heterojen karışım örneği. Sıvı sıvı olanları da arkadaşlar biz ne diyoruz? Emülsiyon, değil mi? Emülsiyon türü karışım diyoruz. Kum çakıl taşında arkadaşlar çok net şekilde bileşenleri görebiliyorsunuz. Katı katı bu tip karışımlara da biz arkadaşlar adi karışım ya da basit karışım diyoruz arkadaşlar. Adi karışım da gene buraya yazabilirsiniz. Hemen devam edelim. Bakın ne diyor? Kütlece yüzde otuzluk altı yüz gram sodyum klorür çözeltisinin hazırlama aşamalarını sırasıyla yazınız demiş. Şimdi nasıl hazırlarsınız? İşte bir tane beher alırsınız. Beherin içerisine buradaki gereken maddeyi tartar koyarsınız, değil mi? Ne kadar madde koyacağız? Onu bir kere hesaplayalım isterseniz. Çözelti altı yüz gram olacakmış. altı yüzün yüzde otuzu sodyum klorür olacakmış arkadaşlar. altı yüz çarpı yüzde otuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ne olur burada? altı kere otuz yüz seksen gram sodyum klorür. Ben burada ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Kabın dibine yüz seksen gram ne koyarım? Sodyum klorür koyarım.
Toplam altı yüz gram olacağı için arkadaşlar onu da şöyle hesaplıyorum. altı yüzden yüz sekseni çıkarttığım zaman sıfır, iki, dört, dört yüz yirmi gramda ne olması gerekiyor burada? Su olması gerekiyor. Yani diyorum ki dört yüz yirmi gramda su eklerim. Ve bunu ne yaparım arkadaşlar? Dipteki katının tamamı çözünene kadar karıştırırım şeklinde ifade edebilirsiniz. Yine bakın K L M N sıvılarına ait bazı özellikler tabloda verilmiştir. Bakalım ne özelliği verilmiş? K L M N'nin kaynama noktası verilmiş ve molekül yapısı polar mı apolar mı olduğu verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangi iki sıvının oluşturduğu karışımın ayrımsal damıtma yöntemiyle en iyi ayrılacağını gerekçelendirerek yazınız. Arkadaşlar ayrımsal damıtma bir kere neydi hatırlıyorsanız? Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımların, değil mi? Bakın sıvı sıvı homojen karışımların hangi özelliklerinden yararlanarak uyguladığımız bir ayırma yöntemiydi? Tabii ki arkadaşlar kaynama noktası farkından diyoruz. Bakın kaynama noktası şöyle farkından yararlandığımız ayırma yöntemi şeklinde ifade ediyoruz. O zaman burada bakın bir kere homojen karışım olması için arkadaşlar şimdi biz ne diyoruz? Benzer benzeri çözer diyoruz. Şimdi yapısı K ve L'nin apolarmış. Dolayısıyla bu ikisi birbirinin içerisinde bir çözelti oluşturabilir. M ve N'nin yapısı polarmış. O ikisi birbirinin içerisinde bir çözelti oluşturabilir. Yani ben o zaman şuna bakacağım. K L karışımını mı ben daha iyi ayırırım? M N karışımını mı daha iyi ayırırım? İkisi de çünkü homojen karışım. Şimdi K ile N'yi karıştırdığınız zaman heterojen karışım olduğu için benim işime yaramıyor. Benim işime yaraması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Dediğim gibi homojen olması gerekiyor. Dikkat edin. Burada arkadaşlar en iyi şekilde ayırmak için hani kaynama noktası farkından yararlanacağız ya biz. Kaynama noktası farkının çok olması gerekiyor. Dikkat edin. Birinin altmış dokuz, birinin yetmiş altı. İkisinin arasındaki kaynama noktası farkı kaç derece? yedi santigrat derece arkadaşlar. İkisinin arasında bir fark var. Bu ikisine baktığımız zaman birisi altmış derece, birisi yüz derece olduğu için arkadaşlar ikisinin arasındaki fark kırk santigrat derece. O zaman ben diyorum ki gördüğünüz gibi homojen bir karışım olan M N'nin kaynama noktaları arasındaki fark da çok yüksek olduğu için M N karışımını ayrımsal damıtmayla ayırmak buradaki en iyi uygulanabilecek yöntemdir. Veya en iyi ayırabileceğimiz karışım ayrımsal damıtma yöntemiyle karış, kar, ayrımsal damıtma yöntemiyle ayırabileceğimiz en iyi karışım M N karışımıdır şeklinde ifade edebiliriz.
dört. Aşağıda bazı asit baz tepkimeleri verilmiştir. Buna göre numaralanmış tepkimeler sonucunda oluşan çözeltileri, çözeltileri diyor arkadaşlar, asidik, bazik ya da nötr olarak gerekçelendirerek sınıflandırınız. Bakın burada tepkimeleri bir kere denkleşmiş mi denkleşmemiş mi ona bir bakmamız gerekiyor. Daha sonra hangi maddeden ne kadar tepkimeye girer, hangisinden ne kadar artar onu bulmamız gerekiyor. Ve ona göre de çözeltinin asidik mi bazik mi olduğunu değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın tesir değerliği bir, bir, denklem tamam. Tesir değerliği bir, bir, bu da denk. Tesir değerliği bir, bir, bu da denk. Eğer bakın burada bir tanesinin tesir değerliği farklı olsaydı, mesela H F artı deseydi ki bana şöyle baryum hidroksit deseydi, o zaman ben bu tepkimeyi denkleştirmem gerekecekti. Nasıl? Burada diyecektim iki tane O H olduğu için burada da iki tane H artı olması gerekir. Şu an bir tane var. Bunun başına iki yazarım ve ben bunu denkleştiririm şeklinde düşünmem gerekiyordu. Ama gördüğünüz gibi zaten bütün denklemler denk. Şimdi yapmam gereken şey klasik hesaplama işlemi. Yani hangisinden kaç mol var, hangisinden kaç mol tepkimeye girdi, hangisinden kaç mol arttı. Artan maddeye göre ortam asidik mi bazik mi ona karar vermem gerekiyor. Bakın şimdi H C L'den iki mol var, sodyum hidroksitten bir mol var. Dikkat edin, sodyum hidroksitten eğer bir mol tepkimeye girerse H C L'den ne kadar girer arkadaşlar? Ondan da bir mol tepkimeye girer. Sodyum hidroksitten ortamda kalmazken şöyle gösterelim. Hidrojen klorürden H C L'den arkadaşlar ne kadar kalır? Bundan arkadaşlar bir mol kalır. O zaman H C L arttığına göre ortam ne özellik gösterir arkadaşlar? Asidik özellik gösterir diyorum. Bakın çünkü ortamda asit var. Bazın tamamı tükendi. Ortamda asit arttı. Dolayısıyla bu bir asit çözeltisidir diyorum. Diğerine bakalım. N H üçten iki mol varmış. H C L'den bir mol varmış. Bunlar birebir tepkimeye giriyorlar yine. Diyorum ki ben bir mol var. Bundan bir mol tepkimeye girerse. Bundan iki mol var. Bundan da bir mol tepkimeye girerse. Bakın H C L'nin tamamı gene harcanır. Ortamda ne kalır arkadaşlar? Ortamda gördüğünüz gibi amonyak kalır. Amonyaktan da ne kadar kalır? Yine yukarıda olduğu gibi bir mol kalır. E, amonyak bazik bir madde olduğuna göre ortam ikinci tepkimenin sonucunda bazik özellik gösterir şeklinde ifade ediyoruz. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. H F ve sodyum hidroksit birebir tepkimeye giriyorlar. Sodyum hidroksitten yine diyorum ki ben bir mol tepkimeye girerse hidrojen florürden de bir mol tepkimeye girer. Burada sodyum hidroksit kalmazken hidrojen florürden arkadaşlar ne kadar kalır? Şöyle onu da gene böyle gösterelim. bir mol kalır. Dolayısıyla ortamda yine asit olduğu için arkadaşlar ortam nedir? Yine asidik özellik gösterir diyoruz. Eğer İki tane kuvvetli asit kuvvetli baz tepkimeye girseydi ve hiç artmasaydı, diyelim ki H C L'den ve sodyum hidroksitten tepkimeye girseydi, ikisi de tamamen tükenseydi arkadaşlar, oluşan tuz, kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan oluşan tuz nötr olduğu için ortamda nötr özellik gösterir diyecektik. Ama dikkat edin, burada birincisinde H C L arttığı için ortam asidik. İkincisinde amonyak arttığı için ortam bazik. Üçüncüsünde ise arkadaşlar H F arttığı için ortam asidiktir şeklinde değerlendiriyoruz. Ve beşinci sorumuz. Bakın aşağıdaki tepkimelerde hidrojen gazı oluşup oluşmayacağını gerekçelendirerek yazınız. Arkadaşlar gerekçemiz ne biliyor musunuz? Eğer bir metal aktifse, şöyle diyelim biz, aktif metaller diyelim arkadaşlar. Bakın aktif metaller asitlerle, evet asitlerle H iki gazı oluşturur. Bakın aktif metaller asitlerle hidrojen gazı oluşturur. Demir aktif bir metal, sodyum aktif bir metal, magnezyum aktif bir metal. Bundan dolayı arkadaşlar bunların tepkimesinden ne oluşmasını bekliyoruz biz? Hidrojen gazı oluşmasını bekliyoruz. C seçeneğinde verilen gümüş yarı soy metal olduğu için yarı soy metal H C L gibi asitlerle tepkime vermez. Burada bir tepkime olmadığı için gaz çıkışı da olmaz. D seçeneğinde sülfürik asitle tepkime verdiği zaman yarı soy metal olduğu için arkadaşlar S O iki gazı açığa çıkar. Eğer bakır değil de başka herhangi bir metal olsaydı, herhangi derken yani aktif bir metal olsaydı, demir gibi veya kalsiyum gibi başka bir metal olsaydı o zaman hidrojen gazı çıkardı. Ama yarı soy metal olduğu için burada da ne gazı çıkmış arkadaşlar? S O iki çıkmış. Dolayısıyla hidrojen gazı oluşanları yazdık. C'dekinde tepkim olmaz. D seçeneğinde verilen de ise bakırdan S O iki yani kükürt dioksit gazı oluşuyor diyoruz arkadaşlar. Ve altıncı soru diyor ki bir muhabir sitesinde temizlik yaparken zehirlendi manşetiyle yayımlanan röportaj aşağıdaki gibidir. Evde çok dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Konu anlatırken biz bunlara özellikle değiniyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? Muhabir soruyor, olay nerede ve nasıl oldu? Kişi diyor ki evde temizlik yapıyordum. Daha iyi bir temizlik olsun diye tuz ruhu ve klorlu çamaşır suyunu karıştırıp temizliğe başladım. Daha sonra ne oldu? Muhtemelen sonrasını hatırlamıyordur kadıncağız ama bir karışımı bu karışımı yaparken garip bir koku geldi ama önemsemedim. Arkadaşlar bu koku ne kokusu? Ona da değineceğiz. Temizlik yapmaya devam ettim. Daha sonra bayılmışım. Eşim benden ses gelmeyince yanıma gelmiş ve o da kokuyu almış. Sonra ortamı hemen havalandırıp yüz on iki aramış ve hastaneye götürülmüşüm. Arkadaşlar bu koku dediği madde klor gazı.
Klor gazı çok tehlikeli ve çok öldürücü bir gazdır. Kitle imha silahı olarak da kullanılıyor. Eğer siz evinizde sodyum hipoklorit yani çamaşır suyu ile herhangi bir asit arkadaşlar, bu H C L olur, nitrik asit olur, başka bir şey olur fark etmez. Bunları karıştırırsanız bunların ikisinin tepkimesinden klor gazı açığa çıkıyor ve bu klor gazı işte çok öldürücü bir gaz olduğu için ki bu temizliği yapılan yer banyo ya da tuvalet gibi böyle dar bir mekansa da insanlara çok ciddi zarar verip hatta çoğu zaman maalesef ölümlerine de sebep olabiliyor. Dolayısıyla buna göre doktor oluşan zehirlenme vakasını nasıl tanımlamıştır demiş arkadaşlar. Dediğimiz gibi çamaşır suyu ve asit karıştığı zaman klor gazı açığa çıkmıştır. Klor gazı da nedir diyoruz biz? Çok zehirli bir maddedir diye ifade etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kitle imha silahı olarak kullanılıyor. Siz bazen kloru duyuyorsunuzdur. Klor mesela havuzdaki, havuzlardaki, yüzme havuzlarındaki suların temizlenmesi için de kullanılıyor. Veya evimize gelen şehir şebeke sularındaki suyun temizlenmesi, mikroplardan arındırılması için de kullanılıyor. Doğru. Ancak bu oran bir P P M'de bir buçuk P P M arası. P P M neydi? Milyonda kısım. Yani milyonda bir, milyonda bir buçuk falan. İnanılmaz az miktarda katılması oradaki mikropların ölmesine yetiyor. Ancak bu şekilde siz temizlik yaparken çamaşır suyuyla bir asidi karıştırır da klor gazı çıkmasına sebep olursanız arkadaşlar oldukça tehlikeli ve öldürücü bir iş yapmış olursunuz. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. Yedinci soru arkadaşlar bakalım. Karbonik asit görüyorsunuz burada. Kalsiyum hidroksitle tepkimeye girmiş, X oluşmuş ve su oluşmuş. Denkleştirilmiş tepkimesindeki X maddesinin kullanım alanlarından üçünü yazınız demiş bize. Şimdi arkadaşlar bu burada ne oluşacak? Dikkat edin bakın iki tane su oluşmuş. Buradaki hidrojenler ve hidroksit birleşerek su oluşturuyor. Tamam. O zaman buradaki arkadaşlar karbonat ve kalsiyum iyonları birleşerek ne oluşturacaklar? Kalsiyum karbonat katısını, kalsiyum karbonat tuzunu oluşturacaklar. Peki kalsiyum karbonat ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben şuraya hazırlamıştım. Şöyle yavaş yavaş açarak beraber bakalım. Birden çok da açmayayım. Cam ve seramik üretiminde kullanılıyor arkadaşlar bu. Buradaki kalsiyum karbonat. Çimento üretiminde kullanılıyor ki inşaat endüstrisindeki en önemli maddelerden bir tanesidir. Bunu ısıtıyorsunuz. Bakın o çok önemli. Bunu ısıtıyorsunuz, parçalıyorsunuz. Kalsiyum oksit oluşuyor. Bunun üzerine arkadaşlar su ekliyorsunuz. Su eklediğiniz zaman da bundan şöyle sönmüş kireç dediğimiz bizim kalsiyum hidroksit oluşuyor ki bunlar arkadaşlar biz dediğim gibi Birçok alanda, inşaat endüstrisinde harç yaparken betonun içerisinde vesaire kullanıyoruz. Onun için bu kalsiyum karbonat bu anlamda arkadaşlar çok önemlidir. Dikkat edin. Başka ne var? Gıda endüstrisinde de çokça kullanılıyor ve arkadaşlar tarımda asidik toprakların nötralize edilmesinde de çokça kullanılıyor. Yani zamanla hem bu sanayi faaliyetlerine bağlı olarak da mesela asit yağmurları oluşuyor. Toprak asitleşiyor. Ya da insanlar yanlış sulama politikaları uyguluyorlar. Bundan dolayı da bazen ne yapıyor arkadaşlar? Topraklar asitleşiyor. Bunların önüne geçmek için arkadaşlar bu kalsiyum karbonat kullanılıyor şeklinde ifade ediyoruz. Sekizinci soru. Deterjanların genel özelliklerinden üç tanesini yazınız. Bir kere deterjan neydi arkadaşlar? Şöyle uzunca bir karbon zinciri var. Sabunlarda da var biliyorsunuz arkadaşlar bu karbon zinciri. Ucunda da arkadaşlar polar bir kısım var. Bu polar kısım biliyorsunuz suyu seviyor. Ancak bu kuyruk kısmı arkadaşlar apolar olduğu için suyu sevmiyor. Polar kısım suda çözünürken apolar kısım nerede çözünüyor? Kirin içerisinde çözünüyor. Kirlerin çok büyük kısmı arkadaşlar çok büyük oranda yağlardan oluşuyor. Yağlarda da zaten bakın buradaki gibi apolar kuyruk kısımları olduğu için bu apolar kısım kiri çözüyor. Bu baş kısmı da suyun içerisinde çözünüp ortamdan ayrılıyor. Bakalım arkadaşlar deterjanların genel özellikleri. Bu kuyruk kısmı, şu uzun kuyruk kısmı arkadaşlar on iki on sekiz karbondan oluşuyor. Dolayısıyla oldukça apolar yapılı. Doğada parçalanmaları zor olduğundan sularda ötrofikasyona sebep oluyor. Yani yosunlaşma dediğimiz arkadaşlar sulardaki canlılık olaylarının azalmasına sebep olabiliyorlar. Çok tehlikeli. Bunlar yüzey aktif maddeler ve sert sularda çözünme çökelme tepkimesi vermediğinden temizlik özelliklerini kaybetmiyorlar arkadaşlar. Kim kime göre bunu değerlendiriyoruz biz? Özellikle arkadaşlar biz bunu sabunlara göre değerlendiriyoruz. Sabunların sert sularda temizleme özellikleri azalıyor. Çünkü sabunlar suyun içerisindeki sertlik veren iyonlar kalsiyum ve magnezyumla çökelek meydana getiriyor. Çökelek oluşturuyor. Bundan dolayı sabun sert sularda iyi temizlemiyor. Ama arkadaşlar deterjanda öyle bir şey olmadığı için dediğim gibi onlar sert sularda da gayet güzel temizliyorlar. Onun için diyoruz ki sabunlardan daha iyi temizleyicidir diyoruz. Ancak deterjanın sıkıntısı dediğim gibi doğada parçalanamıyorlar. Çünkü sabun doğal yağlardan yapıldığı için, bitkisel ve hayvani doğal yağlardan yapıldığı için doğada parçalanabiliyor. Organik maddeler, yani diğeri de organik ama yani nasıl söyleyeyim size daha sağlıklı. Ancak bu deterjanlar petrolden yapıldıkları için, petrol türevlerinden yapıldıkları için doğada parçalanmıyorlar ve bundan dolayı da oldukça fazla zarar veriyorlar etrafa.
Son sorumuz zannediyorum. Bakalım, evet son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki plastik oyuncaklarda yaygın olarak kullanılan polimerin adını belirterek bu tür oyuncakların seçiminde dikkat edilmesi gereken en önemli unsuru yazınız. Arkadaşlar buradaki polimer, bakın bir kere polimeri ben buraya yazayım isterseniz. Bu poli vinil klorür dediğimiz, kısaca P V C dediğimiz arkadaşlar polimer. Hani bu özellikle P V C nerede var hayatımızda biliyorsunuz. Evlerimizde değil mi? Özellikle inşaatlarda çok fazla kullanılıyor. Bu plastik doğrama dediğimiz bizim hani bu pencereler, balkon kapıları falan filan bu P V C'den yapılıyor. Polivinil klorürden yapılıyor. Onun için de oyuncaklarda çok fazla P V C kullanımı söz konusu. Ancak P V C'nin içerisinde arkadaşlar başka başka maddeler, ağır metaller falan da kullanılabiliyor. Değil mi özellikle? Bunların kullanılmaması, bakın arkadaşlar bu maddelerin kullanılmaması çok önemli. Çünkü bu tip maddeler P V C'nin yanında kullanılan bu ağır metaller özellikle çocuklarda çok ciddi sıkıntılara yol açabiliyor arkadaşlar. Onun için oyuncak seçiminde oyuncağın üzerinde arkadaşlar C E işareti taşıyan ürünleri tercih etmemiz gerekiyor. Oyuncakların ambalajında C E işareti bu oyuncağın A B ve ülkemizdeki standartlara uygun, kurallara uygun şekilde üretildiği anlamına geliyor. Onun için arkadaşlar dediğim gibi bu C E işaretine olmasına oyuncağın üzerinde özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Açıklamada diğer bütün yazılar var. Mutlaka onlara da bir bakın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.